Hoş bulmadım.
Arkadaşlar bir tane kız buldum.
Evet arkadaşlar, Efe kendine kız ayarladı.
Çok iyiyim, çok proyum.
Kim isterse ona o kız ayarlayabilir.
Lan Berk.
Bana en çok abone getireni ona kız ayarlayacağız.
O sırada onu ben duydum anda. Ananı satayım.
<laughs> Şey o sıra bir ananı yayın iki like olmuş.
Nasıl yani?
Daha bir bismillah ya.
Üf, acaba kim like attı?
Anan.
Aa üç oldu. Bak bak çete kim selamun aleyküm yazıyor. Bak bak adam ya adam.
Ya adam ya adam geldi işte adam.
Kim? Patates mi?
Yok Efe.
Lan oğlum benim çete değil lan, Berkin'in çete.
Patates benden tanıştı. Ee, Efe'ye abone oldurtturdum ben patatesi. Oradan artık Efe'nin yayınlarına geliyor. Benim yayınlarıma gelmiyor.
Ya Berkin Allah'ını seviyorsan zaten oğlum sana sadık olan zaten bana abone olsa bile izlemez. Yani kardeş. Şu an yayını
Ay yayın iki kişi olmuş. Yayın iki kişi oldu. Sus lan.
o biri benim zaten lan.
Oha.
Dayı biri benim zaten. Berkin gel kutsal ağaca gidelim azıcık oraya kusuya. Berkin bugün sabah yayında nasıl bir zombi gördüm biliyor musun? Yam yam gördüm. Elinde katana, ateş katana olan yam yam gördüm lan bugün.
Ne güzel.
Ateş katanası.
He, katanası yanıyordu, bana geliyordu, molotof atıyordum. Ve twerk çekiyordu.
Yanına da o molotof attı.
Kayra <laughs> ben de eğiliyor. Berkin hatırlıyor musun?
Yo.
Ben de eğiliyordum, onlar da eğiliyordu. Berkin hadi sizinki girsin, benimki de girecek lan.
Gel gel gel. Come on come on.
Hadi uga buga.
Hayır abi atmıyor ya. Kötü.
Aha.
Ikın ıkın ıkın ıkın. Oğlum biz U F C'yi şimdi dövüşmek için aldık değil mi?
Bir kişi izliyor. Evet arkadaşlar, aa, Yıkılmış Kral'a abone olabilirsiniz.
Ben izliyorum. Ben ben. Oğlum, oğlum o izleyen benim lan zaten.
Ama çok kötü videoları vardır. Benim kadar kaliteli değil yani.
He he.
Abi izleyen tek kişi Efe yalnız.
He.
Hayır. Bir, bir kişi daha izliyor.
Benim lan.
Bir kişi daha izliyor.
İki kişi mi oldu?
O da benim. O da benim.
Ya bir git ya. He ya.
<laughs>
Şu an ne yapıyorum?
Oğlum şu an
Ne yapıyorum söyle.
Şu an ok,
Ha,
Aga
ok aldın.
öyle. Hayır sen söyleme lan. Ne yapıyorsun söyle Tuna.
Ha.
Ok aldım bir şey.
At bir şey kafadan, at bir şey kafadan, at bir şey kafadan.
Yarım bildin bilemedim.
Hemen yayına bak lan çaktırmadan.
Yo geçti artık geçti yo yo yo.
Bak
Yo bilemedim.
garip bir ok yaptın, o nasıl o bir ok lan? Lan Berkin benimki girmiyor.
Ateşli ateşli ok. Sende yoktur o.
Lan oğlum ateşli katana yapabiliyormuşuz Berkin. Ben yapacağım şimdi. Yargı dağıtacağım diyeceğim de yargının neresini dağıtacağım bilmiyorum. Oğlum şu an yayını iki kişi izliyor.
Efe sen neredesin?
Oyuna girmeye bekliyorum.
Abi oyunda ara sıra ben daireye tekme atmaya çalışıyorum sürekli ya. Ay daireye atmaya.
Aa Patates hoş geldin.
Dur patatese iki çift lafım var.
Nasılsın? İyiyim ya.
Patates. Fortnite oyuncu yani patates. La benden tanıştın. Gittin Efe'ye abone oldurtturdun. Ve artık beni unuttun be.
Oğlum patates kimi sevdiyse Allah Allah.
Unuttu be.
Patatesin kararı oğlum bak. Bak şey yapma sakın bak.
Onun kararı da bu kadar kısa mı unutulur be?
Acı macı. Bak Berkin öyle yaparsam chatte dilenci gibi gezerim he.
O kadar kısa mı unutuldum be?
Berkin'in lafını biliyoruz bana olan.
Çok çabuk unutuldum be.
Oyundayım dur.
Oyundayım dur Tuna.
Moderatör abone ol diyor.
Patates bir şey söyledi mi?
Oğlum Berkin senin başlatman bekleniyor bende.
Çık bir daha gir.
Berkin.
Yayına bir kişi... Yayına bir kişi geldi, hoş geldin.
Chat'e ne yazdım sence?
Moderatöre abone olun.
He. Chat'teki tek moderatör benim şu an. Bak moderatörlüğümü yapıyorum görüyorsun değil mi? Bir küfür etsin anında bana atacak. O da Berkin. Aferin. Ya Berkin senin başlatman bekleniyor.
Aferin aferin adamım. Başlatmama şey yaptırma.
Dur. Aynen Berkin. Patates kardeşim bugün ateşli katana yapacağız.
Beyler A F K'ydım, A F K'ydım da geldim.
Ha Kayra geldi.
Daha doğrusu, daha doğrusu yemek yemeye gitmiştim.
Evet de.
Kayra abi. Kayra ne kadar hızlı yemek yiyorsun?
Efe gir, gir, ne zaman gireceksin?
Speedrun.
Ne?
Oğlum
Berkin bir denesene
Berkin ne?
bin tane param var lan, zengin oldum.
ateşli katana. Ateşli katana denesene bir yayına bakayım.
Ateşli kana katana olmuyor ki.
E oğlum yerli katanayı yakmıştı. Ha Habib hoş geldin bir de. Abi geldim, hoş geldin.
O la tamam da
Fortnite gireceğim mi? Ben e, Fortnite... Şu çaktırma çaktırma patates, Fortnite siliyorum, dur dur.
Ne? Fortnite ne?
Şaka şaka. Yunus Emre senin gibi bir yayıncı yok.
Fortnite istiyor.
Ya Anka Allah'ını seversen bırak peşimi artık ya. Sadece abone ister duruyor. Sana ne kardeşim, isteyebilirim. Allah Allah. Abone hak etmiyorsun.
Tuna.
Tamam Emre, tamam hak etmiyorum. Tamam tamam.
Efendim.
Tuna.
altmış ikisin abi, evet biliyorum.
Nasıl oyun? Nasıl oyun?
Geldin mi?
U F C mi diyorsun?
Geldin mi?
Aynen. Tamamı inmiş mi Tuna sende?
Oğlum zehirli silah.
Ne Tuna?
Oğlum.
Tamam inmiş mi diyorum Tuna?
Hayır.
Neyse Berkin'i sevdim şu an.
Bende de.
Ondan bu kadar iyiyiz. Berkin.
Ne?
Bende de.
Dayı.
Bende kaç? on yedi gigabayt inmiş.
Ne?
Abi. He abi. Abi niye sinir abi?
Tuna öyle herifi kolayca bitirebileceğim bir hareket söylese ben unuttum ya.
Şaka şaka. Oğlum Anka sana ne?
Ben hiçbir hareket bilmiyorum ki kanka.
He he. Abi bana bot versene üç tane.
Ha ben, tamam ben biliyorum da söyleyeyim mi?
Bot mu? Şaka yapıyorum. Anka biliyorum şaka yaptığını zaten. Ya bilmiyordum da ben ciddiye almıştım.
Bak R, R, R bire, R bire basılı tutup üçgene bas, hava uçan tekme atıyor. R bire basılı tutup yuvar, bak R bir ile yuvarla aynı anda basılı tut, herifin herifi uçan tekme atıyor.
He. Berkin biz ne yapacağız lan şimdi? Sen hiç sorgulasana.
Olmadı mı?
Bot fiyatları bende abi.
Ne oldu?
Bot fiyatları mı? La bot basacağım falan deme kanala.
Bilmiyorum, her karakterde farklı o zaman. Ben, McGregor'da oluyor çünkü.
Aslında basabilirsin.
Kim diyor?
Hayır biliyorum onu zaten.
Bak R ikiye basılı tutup üçgen, pardon L ikiye basıp L ikiye basılı tutup üçgen bas herifi tutuyorsun.
Dur, molotoflu mızrak yapacağım.
Dur ben şu an yerle güreşiyorum adamla.
Yapamıyorum. Şöyle mi yapacağız acaba şunu? Şunu koyayım. Ha böyle tamam. Böyle. Ee, sonra yanan silahı yapak. Dayı şunları koydum. Şunu da şöyle. Berkin.
Ananı satayım.
Bugün çok güzel bir şey yapacağım.
Öldü herif amına koyayım.
Berkin.
Bir dakika.
Aa ben
Poison people. Ee, abi he.
Abi şu barları üst üste getirmeye veya kaçırmaya çalışıyorsun. Ben onlardan
Nerede?
Mı?
Onlar çok kolay oğlum.
Hayır, atakta mı
Tuna.
Abi uzay kızını hediye atar mısın?
defansta mı onu anlayamadım.
Ha Tuna.
Uzay kızını mı?
Tuna şey başlatıp paylaşımlı oyun başlatıp beraber oynayalım mı Tuna?
Kanka bende papel yok. Kanka bende papel yok kanka.
Tamam da bir dakika. Ben bir yemek yiyorum.
Bekleyin arkadaşlar.
Ne?
Efe.
Yemek yerken.
Portaki. He Portaki.
Ya bot sesi geliyor bir dakika ben.
Oğlum Berkin.
E bir dakika bot sesi geliyordu, ben bu oyunu kaydedeceğim hemen. Ne olur ne olur.
Boss sesi mi geliyor?
Ha.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ananı satayım, bizi bozlayacaklar. Lan bütün çubuklarıma ne olmuş benim? Dayı. Baba yok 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 bende papel yok. Vallahi yok.
Arkadaş bir dakika. Efe o zaman kutsal şeyi söylüyorum. Arkadaşlar ben yedi abone sonra e, bir çekiliş yapacağım. Fortnite'ta üç yüz V-Bucks'lık çekiliş yapacağım. Bana eğer abone
Çekiliş değil
Git aynen Berkin'e git,
olursanız çekilişi
arkadaşlar. Kombin
Berkin'den dilen.
kazanmaya hakkınız.
yarışması.
Ber Berkin'e git. Berkin'e git Anka bak
Arkadaşlar kombin yarışması.
Hayır, kombin yarışması e, değil.
Berkin papel çekiliş yapacak.
Normal çekiliş yapacağım. Kombin yarışması zevkini yapacağım.
Para. Oğlum Anka bak. Kardeşim sen benden uzaylı kızı mı istiyorsun?
Oğlum kombin yarışması yapmalısın, çekiliş değil.
O zaman bana bin abone edeceksin.
Oğlum o zaman papel olmayanlar, para kostüm olmayanlar.
üç yüz papel ne? üç yüz papel ne amına koyayım diyor.
Berkin onlar da girmesin amına koyayım.
Adam haklı.
üç yüz papel mi ne diyor? Ya iktir git o zaman ya.
He, bin iki yüz lazım bana. Evet. bin iki yüz istiyorsan Anka bin iki yüz mü istiyorsun? O zaman beni bin abone et.
Git papel çek, git papel çek.
Hayır bak bin iki yüz mü istiyorsun? O zaman git beni bin abone et, sana bin iki yüz vereceğim lan.
O siktir. Hareketleri öğrendim.
Berkin ne yapıyorsun lan?
Sen beni bin abone et, ben sana bin yapacağım.
Bak A Anka bak sen beni bin abone et, ben sana bin iki yüz de veririm. O zaman bin aboneye dört bin V. Tamam dört bin V bak olur olur tamam. Tamam bin aboneye dört bin V bak. Tamam olur.
bin aboneye beş bin V-Bucks art- arttırdım.
Oğlum ben var ya Anka'nın dediğin tamam dört bin V-Bucks veririm.
bin aboneye beş bin V-Bucks.
Beni bin abone yap dört bin V-Bucks vereceğim söz.
Oğlum sen sabah Anka'ya sormuyor muydun amına koyayım?
Ben beş bin vereceğim. Beni bin abone yap, ben sana
Abi
Söz cidden söz söz cidden söz söz.
beş bin vereceğim.
Bak gel söz.
An Anka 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 e, Anka U F C canlı yayını bitti.
He cidden lan. Bak cidden vallahi vereceğim lan dört bin V-Bucks vallahi diyorum bak. Allah'ın ismini alıyorum vallahi vereceğim.
Anka U F C canlı yayını
Efe,
Vallahi vereceğim.
bittikten sonra senin anana sordu.
Efe,
Anka sen beni nasıl bin abone edeceksin ki lan? Senin bin tane hesabın var sanki.
Efe, Efe.
He.
Gel odun kopyalama yapacağız.
Ha. Abi yarın Fortnite geliyor, Fortnite geliyor, başıma
Of oldu. Kazandım.
Çarpı yuvarlak yap.
sıkıyor.
McGregor çok güçlüymüş oğlum.
Yuvarlak mı?
Çarp, çarpı kare dedim.
Şu an Anka yayında mı Anka?
Bir dakika mesaj geldi. Bir dakika Efe dur bir.
Dur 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 yapıyorum.
Efe.
Bir dakika, bir dakika dur bir dur bir Efe. Dur bir Efe, dur bir Efe.
Yayında. Yayında.
Hadi.
Efe.
Odun kopyalama bakın demiştim ben size.
Efe sesim geliyor mu?
Abi şey şey her şey.
Buse Okan kim lan?
Ha?
Buse Okan kim?
Nerede?
Buse Okan diye birisi var.
Nerede?
Yayınında, yayınımda.
Olmuş. Oha kırk kırk hesabımda.
Hadi.
Kart.
Buse Okan selamünaleyküm.
Bekle bir saniye. Moderatöre ve Berkin'e abone ol.
Ya hadi.
Beyler Anka senin yayınında.
Sonra bak yıkılmış kral. Ya hadi hadi.
Bekle yapıyorum.
Al Buse Okan.
Anka.
Berkin.
Ne?
Anka senin yayın.
Oğlum Efe sesim geliyor mu?
Ya geliyor da Efe şu an e, şey kazanmaya
Ha?
Berkin, Berkin söylesene Efe benim
çalışıyor.
Hesap bitmiş.
ses susturmamı açsın.
Bak diyorum işte.
Efe Kayra susturması, Efe Kayra susturmasını aç diyor.
Berkin söylesene benim susturmamı açsın.
Ben seni susturmadım ki Kayra.
Susturma.
Kayra?
Hadi.
Oğlum sabahtan beri bağırıyorum ya.
Ha? Seni hatta botlar takip ediyormuş bir bakayım.
Batuhan Berkin demiş efendim.
Anka şu an yayında mı?
Batuhan. Üç kişi izliyor, ben mi?
Evet, hayır.
Evet.
Anka! Ben, e, e, sabah U F C yayınından sonra senin anana sövmüştü Efe.
Hayır lan.
Ya oğlum Efe hızlı yapsana. Olmuyor.
Lan oğlum Kayra yalan ya vallahi yalancı.
Oğlum çarpı kare yapacaksın. Çarpı kare.
Anka.
Oğlum, oğlum odun kopyalama, odun kopyalama kadar kolay bir şey yok lan.
Ya oğlum ben ha.
Evet de Efe ile oğlum Efe ile biz yapmıştık da
Yapıyoruz zaten. Anka bak bu Kayra çok yalan söylüyorsun.
Ya siktir git, küfür ettin Efecan
şimdi yapalım hadi.
Lan oğlum Kuzey'i bile Allah Allah oğlum Kuzey'i bile kendine düşürdün lan.
ya. Ne?
Ya oğlum bu Kuzey'i de şey yaptı arkadaşlar, bozdu. Ya oğlum ben cidden ya neyse. Anka ben sana küfür etmedim de işte Kayra inanacaksan inan tamam inanacaksın inan.
O sırada Efe. Hayır Allah belanı versin, bunu niye söylüyorsun?
Hayır lan ben söylemedim. Ya vallahi. Ya Kayra.
Herif. Ha.
Ya tamam Anka inanmıyorsan inanma tamam ben sana söylemedim öyle bir şey neyse. Gidip Kayra'ya inanacaksan inan.
Ne oldu? Ne oldu oğlum şimdi?
Oğlum ben yapmadım Allah ben küfür etmedim.
Oğlum Anka kim ki?
Abi hesap abi hesap bitti. E zaten oğlum kırk bir tane hesabım var yani daha hesap açamazsın ki.
Efe vardı ya o.
Tamam oğlum yeterli zaten daha ben senden abone istemiyorum ki la. Oğlum ben daha senden abone istemiyorum zaten. Tamam tamam istemiyorum ben zaten Anka senden abone.
Kaç abone kastı? Efe sen kaç abone kastın?
kırk hesap var yaparım.
Uf amına koydum herifin.
Oğlum zaten
Efe sen kaç abone kastın ki?
Ee, benim altmış altmış iki abonem var.
Abi böyle özel hareketler falan var.
Sana kaç abone kastı diyorum,
Kayra onları yapalım.
Abi abi biliyorum L bak L bir R bir'e
altmış iki abonem var diyor. altmış iki abone altmış iki milyon mu kastı?
O değil, o değil.
aynı anda basılı tutup.
O zamana paramı ver.
Hayır hayır.
Oha.
Abi bak L bir R bire bas, basılı tutup üçgen e, yuvarlığa basılı tutarsan uçan tekme atıyorsun, herif o yere yapışıyor.
Efe hadi. Efe.
Bit ben biliyoruz oğlum biz.
O kadar bot at, attık bil falan. Ya oğlum sen bana söylemedin ki bot attığını, ben de.
Efe.
He.
Hadi.
Tamam bekle. Chat'tekilerle uğraşıyorum. Ne yapıyoruz ki lan?
La bir Berkin dedi, bir sağ dedi git.
Ananı satayım, kalk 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 kalk. Ölüyorum kalk.
Hadi.
Lan ölüyorum. Kalk.
Hey, dur la.
Oğlum Efe hızlı yapsana.
Yok kalk.
Dur ver, ver la. Koy koy. La ulu. Lan nereye koyuyor?
Koymuş. Ha.
Heh.
Evet hadi.
Bot atmadım yine hesaptan. Ha, tamam. Oğlum bak Anka oğlum bari benim hatırım için yap. Oğlum bak Anka zaten benim hatırım için abone olmuşsun yani. Bari hani bunun borcu olmaz. Kanka sen Fortnite oynamak için bot at, bot hesaptan abone ol, olmuştun. Ha. Carly Reis, evet Reis. Carly ne oldu? Fortnite gireceğim mi? Kanka yani Fortnite gireceğim mi bilmiyorum ki.
Tuna bir şey yaptım, herifin havan ayağını havada yakaladım.
İyi. Oğlum bir sakin ol. Berkin bir sakin ol.
Çok
Spamla Berkin, spamla.
Tuna internetim kötü kanka biraz.
Berkin spamla.
abi oynarken bot bana bir hareket yaptı.
Ben koymaya gidiyorum Berkin bunları.
Duvar güzelse bacaklarının arasına kafamı sıkıştırıp beni duvar.
Ha, Berkin biz niye bu evi yapıyoruz?
Sen yap. Bizim e, ilk yaptığımız büyük evi, eve biz bu evi yapmıştık. Ama sonra orayı terk etmek zorunda kalınca o eve bir daha hiç giremedik.
Yara.
Oraya çok boss geliyordu ya.
Ha.
Harbi ya.
Bir tanesi koysana şimdi.
Ananı.
Şey nerede lan? Odun şeyi nerede?
Burada ya.
Ananı.
Ha ben koydum ben koydum. Ben götür onu.
Tamam kalsın.
Götür götür. Dur yapıyorum.
Bir dakika. Bir tane şu bir tanesini alayım.
Spamla full tamam mı? Sen de spamla.
Orada bir tane kalacak Efe, orada bir tane kalacak. Dur. O koyuyorum. Tamam bir dakika.
Bak çocuk şimdi ben full basacağım tamam mı Berke? Sen spamlayacaksın.
Hadi inşallah tamam, evet hadi.
Yapabildiğin kadar yap yap. Anladım. Nereye gitti? Dur yapabildiğin kadar yap, ben koyuyorum ben koyuyorum hadi.
Tuna.
Lan nereye?
Ben koyayım, bırak.
Efendim.
Kanka hareketleri buldum.
Koy. Tamam ben, ya bak yapabildiğin kadar yap.
Combo, komboları falan her boku buldum.
Lan bir tane yaptın.
Bak. Bunu dene diyor. Bu herif onu öldürür diyor.
Efe.
Dayı dur dayı. Odun beni sıkıştırıyor.
Kayra nereden sana?
Şeye bas, options'a bas.
Hadi.
Tuna, Tuna options'a bas game.
Abandığın kadar aban çocuk.
E, bak Tuna şey yapıyorsun.
Heh.
E,
Bir dakika bir dur bir dur.
Berkin.
tam bak, bak ben sana söyleyeyim.
Ne?
Bak şey yapıyorsun.
Sen niye oğlum sesini kıstın lan?
Sesimi kısmadım ki. Ben konuşmuyorum. Her sesimi
Konuşsana oğlum.
uğraşayım.
Evet.
Oğlum yayınımı üç kişi izliyor da Batuhan Berkin deyip
Abi oradan e, pardon settings değil options'a bas. Game help'e gel. Oradan V A Movies var. Ona bas, oradan tüm arkadaşları görebiliyorsun.
İyi, iyi. Sesim iyi mi?
Aha.
İyi mi sesim?
Evet.
Aa.
Hadi yapıyoruz.
Settings. Bir dakika yok.
Az kaldı hadi. Bir dakika. Bir dakika.
Oy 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 oy. Sıç ağzına herife, sıç. McGregor sıç ağzına.
E ne yapıyorsun?
Hadi.
Options'a basınca hiçbir şey olmuyor yalnız Kayra.
Boş ver.
Hayır, op, bekle bak, options'a basıyorsun. Abi oradan game
Oha kaç tane?
Koydum.
Abi oradan Game Help'e geliyorsun, V A Movie istiyorsun.
Options'a basınca bir şey olmuyor, olmuyor. Hiçbir şey değişmiyor.
Ya ben basınca niye ayar oraya gelebiliyorum?
Ayarlar bölümü gel gelmiyor mu Tuna bu sabahı?
Gelmiyor.
Acaba şu an nasıl bir mallık yapıyoruz derseniz odun spamlıyoruz.
Tuna bence sen şör dışına bastığından emin misin?
Ha?
Tuna diyorum.
Ne dedi?
Acaba U F C videosu gelecek bir de.
Şör, şöyle yani şör tuşuna bastığından emin misin?
Kayra falan ekip savaş yapacağız.
Ne diyorum belki?
Anan diyor.
Spamla spamla. <laughs> Tamam tamam bu çok yeterli.
kırk üç tane oldu daha.
Bir dakika. Ananı satayım, yere düştü.
Bundan sonra ne yapacağız belki?
Bir de düşünsene eve girilmiyormuş.
Abi değiştik değiştiriyorlar benim.
Eve şunun yüzünden girilmiyormuş. Küfür ederim.
Vallahi söylüyorum. Deadfall mı bu?
Ne?
Ölüm tuzağı, bu tuzak değil mi?
Evet. Kırarız onu da. Evin içi bu arada çok güzel olacak, tamam.
Ben bunu kırarım ha. Berkin oğlum benim bu sevim hiç şeyim yokmuş ha.
Ne dedi?
Full Wolfgang var.
Sağ. Batuhan dört kişi izliyor yayınımı. Batuhan bir cümlenin devamını getirirsen sevineceğim. Berkin dedim bıraktım.
Dur dur şey yazak hadi dur. Ben ben
dört kişi izliyor lan hadi. dört kişi izliyor da Batuhan cümlenin devamını getir. G T A ne zaman e, gelecek? G T A ne zaman gelecek demiş. Bilmiyorum.
Bir ara.
Bir ara aynen bir ara gelir. Bir ara.
Bir ara ekip de gelir.
Tamam.
Seninle
Fortnite öncesi aramış. Allah'a şükür gelebildin, hadi seni moderatör yapayım. Patates.
Bu yanıyor mu lan bu? Lan Berkin!
Bitirdim ya.
Kayra L bir ile R bir basılı
Lan ateşi buldum.
Bili aynen L bir R bir basılı tutup yu- yuvarlığa da basılı tut herif ölüyor amına koyayım.
Efe aydınlandı lan, ateşi yaktım diye seviniyor amına koyayım.
Oğlum
Yuvarlığa da basılı tutunca hiçbir şey olmuyor.
Hadi Efe.
Ben de, ben de herifin amına koyuyorum.
Dur. Katanamı alayım ha. Başlıyor.
Başla bir dakika.
L bir, R bir ve yuvarlığa aynı anda basılı
Fortnite'da bu kadar hızlı yaptım var ya.
Blokluyor ya.
Dur dur.
Abi L bir R bir diyorum, R iki falan basıyorsundur.
Mesaj geliyor diyor. G T A gerçek hayat var ya. Hani filmi falan. He, G T A beş gerçek hayat mı çekeyim?
O da bir yıla falan gelir herhalde.
Çantayı bile açtım lan yaparken.
Aynen bir yıla falan G T A beş gerçek hayat çekerim.
Herif amına koyduk abi McGregor'ın ya.
Berkin, tamam, yeter lan, yeter, dur, dur.
O değil de Kayra en son bir yıl önce G T A Kayra. O değil de en son bir yıl önce G T A beş çektik.
Doğru.
Berkin yanıyor.
Yanıyor. Evet doğru.
Üfle. Üfle lan.
Üfle.
Lan üfle.
Üfle üfle gel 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 neredesin neredesin?
Vur vur vur.
Üfle.
Aa ben de yanıyorum.
Lan ben de yanıyorum.
Üfleyelim.
Dur. Ateş spreyiyle üfleyeceğim.
Ben Furkan Yaman mıyım Batuhan?
Benim Beyler, beyler iki saate iniyor benim e, U F C dördün hepsi.
Bakayım ben de arkadaşlar, görüntü gitmiş olabilir. Kusura bakmayın. Kusura.
Berkin dur ben şeyler.
La benimki dört saat diyor.
Kaç gigabaytmış ki?
Tabii oğlum yayın açtım diye ve online oynuyordum.
Benim, benim Berkin seninki kaç gigabaytmış?
Bakmadım bir dakika.
Birkaç tane hadi dayı ya söyleyeceğim.
Ne kadar kaldı?
Az kaldı da.
Daha az kaldı, az kaldı.
Onlar o iş, o tuzak yüzünden girilmezse bile ben oraya dinamit atarım.
Berkin, Berkin bak be benimki on dokuz gigabaytmış.
Vallahi dinamit atarım.
on dokuz gigabayt mı bakayım ben? Daha fazla. Benimki on beş beş.
Evet.
Benimki arkadaşlar U F C benim tamamen indi. Videosunu çekeceğiz.
Batuhan ben Furkan Yaman mıyım?
Osman Os Osman Osman'a karşı.
Dayu dayu.
Benim eğer ben G T A beş gerçek hayat çekersem benim karakterin ismi Osman olur. Osman.
Benimki benimkinin ismi Abdülrezzak.
Ne?
Osman güçlü mü?
Hüsamettin olur, Hüsamettin.
Hem şampiyon hem de beş yıldızlı.
Lan Berkin bir tane odun koy. Götür götür. Ha benim enerjim kalmamış ya. Vodka. Berkin benim enerjim kalmamış.
on beş odun Efe, son on beş odun hadi.
Tuna paylaşımlı oyun başlatıyorum, gel beraber oynayalım.
Ta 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 ta.
Tamam. Başlatıyorum ben, sen gelirsin.
Ya na na.
Seni bir tokatlayayım orada.
Bence on beş odun olmadı da neyse.
Seni orada bir pat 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 yapayım.
on beş etmiş midir sence?
Sen hangi mod oynuyorsun Kayra?
Mod mu var oğlum?
Evet.
Ben normal birebir atıyorum.
O yazar. Ayşe bu odun, Berkin bir de bu odun spamlama bug'ı olmasa var ya. İşimiz zor.
dokuz dokuz dokuz.
Hadi hadi bak senin için lobiye döndüm bekliyorum.
Koy onu, koy onu sen.
Bir dur abi bekle bir. Ya abi buna hiçbir şey olmuyor.
Ayşe bir de bir bug gördüm bakın böyle bloklarken giderseniz bak böyle.
Arkası
Hadi Berkin.
Arkası dönünce
Hadi.
Damı damı yapacağız.
Son yedi tane, son yedi tane hadi.
Muda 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 muda
Muda muda muda muda.
Oğlum Jojo, oğlum, oğlum Jojo mu izliyorum ki?
muda anan anan.
Muda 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 da ne alaka oğlum?
Ya maksimum güç.
Belli.
O tamam tamam yedi olmuş yedi.
Tamam kesin olmuştur var ya. Bir tane ne olur ne olmaz içeride bırak.
Muda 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 muda.
beş.
Oldu oldu, ben de iki tane koydum.
Tamam ben de iki tane. dört mü oldu? Bir tane mi kaldı? Bir tane kaldı, onu sakın koyma, hayır.
Sen beni aldın.
Ha?
Tık.
Championship falan varmış.
Şimdi git içeriden odun getir.
O ha.
Çık.
Oyun türü.
Efe çık dışarı.
O
Kickboxing falan var. Biz
Çık dışarı odun
oldu
normal bir.
getir.
lan oldu.
Hayır odun getir. Şuraya ne koyacağız Efe?
Tamam onu sonra buluruz.
Tuna hadi gel kanka ya.
Hayır çık de, çık getir.
Oğlum bir dur.
Oğlum bak beni de versin oyun modundayken hadi.
Tamam. Bunu kırayım mı?
Olmaz hayır hayır.
Bunu kırayım mı?
Onlar değil onlar değil dışarıdan.
Ya oğlum benim enerjim yok ki dayı.
Ee, sıfır staminayla adamı dövmeye çalışıyorum.
Olsun yapacak bir şey yok. Çık al.
Merhaba.
Abi gel gel.
Ananı.
Oyunu kapatıp da gel.
Abi vallahi dilenci.
Kanka oyunu kapatıp da gel, daha hızlı gelirsin.
İçeride fotoğraflar falan var.
Yok ondan değil yüklensin.
Belki hiç kazanmıyorum ki ben.
Kayra yeni evimizi yaptık.
Bir kere vurabiliyorum.
Kayra yeni evimizi yaptık.
Hayırlı olsun.
Belki ben bir de bir kere vurabiliyorum. Hiç enerjim yok. Dayı hiç vuramıyorum ki ben.
Tuna aga gir hadi.
Belki ben bir tane ağacı kesene kadar elli yük verdi.
Muda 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 muda.
Enerjim yok. Ya testeremiz var doğru ya.
Girdiğinde söyle öyle başlayacağım.
Acil kapatmam lazım.
Niye?
Sağ, sağa geç.
Ee, bir yere gidecekmişiz.
Osman Aga'yı aldım ben.
Yayındakiler size de görüşürüz. Kaç kişi? Dört kişi.
Abi Osman'ı da Allah almak şey ya sıkıntı.
Yok üçmüş.
Ben de Osman alıyorum.
O son e, üç kişiye görüşürüz. Biraz kısa bir yayın oldu ilk defa.
Ben Champ'in şeyini alacağım.
Abi abone olun. Moderatörüm.
Berke sen bir yere mi gidiyorsun?
Efe'ye abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Berkin'e de olun.
İyi.
Ee, Berkin
Nereye?
Ben
Berkin'e abone olmayın.
gidiyor mu? Ben hala yayındayım.
de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Berke'ne abone olmayın. O, abone olanı
Eve giriliyor değil mi?